Arkadaşlar selam ki ben ezan okuyan saat, yanımda bugün Akira M L B B var. Kendisinin YouTube kanalı yok, abone olamazsınız hiçbir yerden. Günün sonunda selam söylesene oğlum, ne terbiyesiz adamsın.
Sözünü kesmeyeyim kesmeyeyim diyorum.
Arkadaşlar Eko var. <laughs> Eko var. Bugün dur, oyunun sesini kısmam lazım. Amına. Arkadaşlar bugün yeni gelen karakter oyun adını unuttum. Şimdi pasifinden falan bahsetmeyeceğim.
Gibi oğlum gibi.
LoL'de Kartus diye bir karakter vardı. Kartuş muydu neydi artık? Kartuş P R miydi neydi? Bak e, Q'sunun ortasına denk getirdiğiniz zaman daha fazla hasar çıkartıyor. İşte öyle. Bunu bak. Mana botunu alacağım çünkü neden mana botunu
Oy.
Amına koy.
konuşalım. Neden mana botunu alıyorum? Sor bir. Sorsana.
Neden alıyorsun?
Çünkü bu karakter hızlı mana bitiriyor. Tüketiyor. Da infazım var.
Oy.
Biraz vurar mıyız lan bunların ağzına? Bunlar sikti biz yalnız. Arkadaşlar Eko var, evet.
<laughs>
Sikerim seni bak.
Öldüm biraz sanki.
Be- beni niye görmüyor bu adam? Ne yapmam lazım beni görmesi için?
Malam.
Allah'tan bir büyücü aldık. üç tane suikastçı almışlar ya. Dur dur.
Burak suikastçı gibi.
Şimdi bak buna yere bir şey bıraktık ya, bu dönüyor Mevlana gibi. Onu şöyle çak diye yaptığınız zaman, şu an ben yanlış yere <laughs> yaptım ama. Dayı bak, hazır mısın? Şimdi e, Malafatul Teala yapacağım ona. Koruman lazım beni. Koruman lazım bak. Ne yaptın? Ne yaptın?
Dayı korudum.
Öl artık.
Koruyamamışım.
Cana bak. Granger ne yapıyor burada abi?
Elini indir amına kodum mu bu mouse'u, kafanı gözünü yararım senin.
Sen kime vurdun lan şimdi? Sana vurdum. Ee şimdi sen nane yemedin mi?
İçimden gel.
Oba. Op o o o. Alırım kelleni dayı. Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim gibi bir oyuncu olursanız her zaman kazanma avantajınıza sahip olursunuz. Bok gibi cümleydi, eyvallah. Ya siz Groklar ne kadar sapıksınız ya. Şimdi diyorsunuz ki bu karakter bok gibi, hasarı yok falan filan, Inter Milan. Biz cevabımız on beş Temmuz'da verdik arkadaşlar.
Ne yapayım?
Oğlum sen bana şimdi killleri salacaksın. Ben şimdi bütün killleri alacağım ya. Orada şey yapacağım. Diyeceğim ki arkadaşlar kendi emeğimle aldım. Yani şey olacak. Merak etme. Karışma bende. Diyorsun ya. Bekle. Bak bak bak. Oba arkadaşlar gördünüz mü? Granger'ın hayatını kurtardım. Day day day.
Dayı gir dayı.
Ananı sikim, ulti bozdum. <gasps> Sikim beni arkadaşlar. Bak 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 bak.
Helal.
Bir anda ben... Abi bu Granger niye mi de geliyor ya? Sikeceğim ama buna.
Biliyorum lan.
Dayı vur.
Oba kellesine kelle.
Helal.
Kanka bak sürüklemek kötü oluyor. Çünkü sürükleyince sadece yavaşlatıyorsun adamları. Böyle şey gibi bombalayacaksın onu böyle bam bam bam. Osman'ım nereye gidersin? Bak bu şey Mezopotamya canavarını buraya koyuyorsun ve atmıyorsun. Adam gel. Oy. Sülo.
Ne vurdu lan? Ne koydu be?
Sülo şimdi izle. Kanka oraya vurmuyor ki.
Amına koyayım. Öyle bir geldi ulti açmışsın ki.
Oba kestim ama. Kanka çok saçma bir şey olmuş. Parmağım o kadar büyük ki ekrana <laughs> görüyorum, nereye vuracağımı vuramıyorum. Kanka sikeceğim ama bak ha. Arkadaşlar Eko var.
Dayı hep beraber amına.
Siktir git gel gel ben de kes amına koyayım. Tamam şaka yapmıştım oğlum, siktir git lan.
Türkiye'ye duyuran Mevlüt İlk, ilk.
Ya Mevlüt yeter, telefonu kıracağım ya. Mevlüt yeter ya.
Sen sonra ultileyeceksin, değişik bir şeyler. Öğrenmek lazım. Al. Al aman. Ben kaçıyorum aga. Abi siktir git ya.
Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Alayım mı lan?
Yok kardeş biz burada biz burada neyiz ha?
Ee.
Biz burada kelle başı mıyız? Kanka dur dur. Ben de ben de ben de. Oba baba benim orada bana bombacı Hamza derler aga. Direkt vurduğumu çak indiriyorum. Kanka bana geldi, beni siktiler ama burada.
Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya.
Tam oradaymış. Dayı füzeci ha bu.
Ne vuruyor?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim gibi oynarsanız kazanırsınız. Arkadaşlar ikinci maçtan S A, ben ilk maçtaki Hamza. <gasps> Yanlışlıkla ayakkabı aldım, kafamı sikeyim. Neyse arkadaşlar ee, ilk maç biraz güzel oynamama rağmen <laughs> ilk maç çok güzel oynadım. Kanka orman itemi almadım. Siktir git geri çekil, yanlışlıkla ayakkabı aldım. İlk maçın ardından şey oldu. Ne oldu dedim bari orman itemi alayım. Orman gideyim. Çünkü merak ettim ormanda nasıl oynanır diye. Bence oynanır. Şimdi birazdan ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ha son.
Hamza adam ölüyor lan.
Oo teyze. İşte böyle takım arkadaşları her yere lazım. Özellikle de beni.
Hamza da oğlum. Git red'i de alsa lan. <laughs> Adam red hazırlamış.
<laughs> Bejle bejle bejle. Bejle.
<laughs>
Dur geldim. Bekle. Bejle.
Aptal saçma.
Güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi <laughs> kafamız rahat. Şimdi gank nasıl atılır? Nedir nasıl atılır? Takım arkadaşlarım sağ olsun. <laughs> Dur dayı. Şimdi var ya gank'in babasını atacağım, izleyin.
Gel gel.
Dur dayı biraz yaklaşsın kameraya doğru. Oy bu bir. Hayır. Dur dur. Tamam aldı güzel. Kaçırıyordum zaten. İyi ki durmamışsın. Beni dinlemeyin. <laughs> Mana bitti lan. Neyse mana botu alacağım ya. Mana yine yetmiyor. Mavim var ama yine mana yetmiyor. Sülo dur Sülo. Sülo alma o farm. Ah çok güzel. Aa Franco.
Ama sen niye midin farmını dönüyorsun?
<laughs> Buralar benim çöplüğüm kardeş. Şöyle Q patlatalım. Şöyle redimizi de alalım. Ya bence jungle oynanır. Benim gibi gabadaylar olduğu sürece bu karakter jungle'da oynanır. Şu an güçsüz olabiliriz. Mal da olabiliriz. Bekle. Şöyle bir çarp atalım. Ölecek mi artık bu mavi ya red? Kanka dur geliyorum. Da Hanzo nereden geldin ya? Dur.
Ne oluyor lan bana?
Oha oha.
Oha amına. Dayı yok muydu başka? Yalnız penta manyak atarsın ha hadi. Uy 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 uy. Ultisi var bu arada sanırım.
Franco ulti atmasa var ya. Anneni siki. Nasip değilmiş. Şeytan diyor ki git ya. Oha araba.
Uy hepsi bitti lan. İran taktiği oluyorlar.
Evet İranlı zombosu. Dayı ne oldu lan? Dayı yavaş amına. Ya ya sikiyim ya. Cidden kanserler amına koyayım. O yavaşlatıyor, bu çekiyor, bu balta atıyor, bu bir taş atıyor amına koyayım. <laughs> Şeye dönüştü. Çağlar boyu savaş vardı ya amına koyayım. Bir, bir İranlı maçında da kanser olmayı vereyim be. Bir İranlı maçında da <laughs> öyle tilt olmayayım amına koyayım ya. Ya bu İranlılar ne ne biçim insanlar ya. Ya siz İranlılar ne kadar sapıksınız ya. O kaçacak oğlum. Aptal öç. Bak bunu bari alsaydınız. Bir işe yaramaz oğlum. Çöp amına.
Beleş oran.
Oba adamı bombalarım kardeş.
Bak base'de birileri var. Dayı base'de birileri var.
<laughs> Base'de birileri var. Çok işimize yarayacak. Net bir bilgi.
Yani.
Bitiyor mu? Hanzo sala ne yapıyor yani? Bana gelince Allah çarpsın gamer amına koyayım. <laughs> Ha amına koydum.
A F K bu arada.
Amık İranlıları.
Nasıl A F K oğlum? Beyze koştu amına.
A F K işte oğlum.
Dur acaba böyle ne oldu lan? Lan Lord kuleye tecavüz ediyor. Ediyor.
<laughs> Reportlayın. Hanzo'yu reportlayın arkadaşlar. Arada unutma bak.
Lord Sex.
Benden T R birimi almıştı o uç.
Neyse arkadaşlar böyleydi.
Reportlayın.
Eko var biliyor. Yeni karakterin memelerine emanet olun.
Sanal oyunlar tüm dünyada yediden yetmişe büyük ilgi görüyor.
Ben Hamza. Yaklaşık dört yıldır aktif olarak Mobile Legends oynuyorum.